Bir Dünya Oyuncak Dobişko T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir prenses kostümü dikeceğiz. Peki bu hangi prenses olacak? Son günlerde bayıldığım bir çizgi film var arkadaşlar. Disney Channel'da yeni başladı. Çok da uzun zaman olmadı. Ama ben ona bayıldım arkadaşlar. Çok beğendim. Bütün bölümlerini izledim arkadaşlar. Ve Prenses Elena'ya hayran kaldım. Ve bugüne kadar gördüğüm prensesler arasında en çok beğendiğim de o oldu. Prenses Elena'yı tanıyana kadar bundan önceki favorim kimdi? Prenses Sofya'ydı arkadaşlar. Ona bayılıyordum. Onu hala çok seviyorum ama o çok bebeksi kalıyor artık. Elena tam bana göre. Çok beğendim arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Prenses Elena'nın kostümünü yapacağız. Çizgi filmi biraz önce izledim. Bitti. Hemen kalktım. Dikiş malzemelerimi şöyle bir karıştırdım. Acaba malzemem var mı? Yapabilir miyim diye. Eğer olmasaydı saçı ve makyajını yapacaktım arkadaşlar. Ama malzemeleri buldum. Kostümü yapmak için bana gerekli malzemeleri sizlere gösterip hemen yapılışına geçiyorum arkadaşlar. Bana bu videoda modellik yapacak olan arkadaşım Teresa. Kostümü dikip ona giydireceğiz. Elena'nın ten rengine en uygun bebeğim bu olduğu için Teresa'yı seçtim. Umarım siz de bu seçimi beğenmişsinizdir. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Önce malzemeleri gösteriyorum. Dikiş kutumdan başlıyorum arkadaşlar. İğne, iplik, toplu iğne, çizme sabunu gibi malzemelerin olduğu bir dikiş kutusu. Tabii ki makas, kumaş yapıştırıcısı, kırmızı satenli kumaş. Bu kumaşı arkadaşlar belki hatırlayanlarınız vardır. Harley Quinn'e kostüm yaptığımda kullanmıştım. Bir de bunun mavisi vardı. Bugün bana lazım olan kırmızı renkliydi. Bu kumaşı kullanacağım. Sonra uçlarına fırfır olarak orijinal kostümünde kırmızının birkaç ton açığı kullanılmış. Gecenin bu saatinde kumaşçıya gidemeyeceğim için evde ne var ne yok bir baktım. Kullanmadığımız eski bir tişört vardı. Yani tişört değil de bir bluz da diyebiliriz aslında. Bakın içi penye, üzeri tül. İşte ben bunun bu tüllü olan kısmını kullanacağım. Hatta kendinden desenlemiş burayı kesip bundan fırfır yapacağım arkadaşlar. Eteğin iç kısmı için beyaz bir kumaşa ihtiyacım vardı. Ama elimde beyaz kumaş yoktu. Jane'in böyle küçülmüş bir bluzu var arkadaşlar. Onu değerlendireceğim. Eteğin iç kısmını bundan yapacağım. Model çıkarmak için bir kağıt ve kalem kullanacağım. Süslemede kullanacağım harç malzemelerim var. Kemer yapımında falan değerlendireceğim. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Hadi başlıyoruz.
Elbisenin içindeki beyaz eteği yaptım. Şimdi dışındaki kırmızı elbiseyi yapıyorum.
On my way to a weekend rumble, I forgot to check where the party was at. Roaming around without any trouble, I began to ask everybody I met, singing, Oh, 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 oh. Just a shot away from the corner where I used to play with my friends as a kid. I saw a man with a pulled up collar playing banjo with an invisible stick, singing, oh, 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 oh. Sing now, oh, oh, oh.
Evet arkadaşlar, üst bedenini ve eteği dikerek birbirine birleştirdim. Şimdi tek bir eksiğimiz kaldı. O da belindeki kemer. Hangisinden yapacağıma karar veremiyorum arkadaşlar. Bunun şuradaki pullarını kullanmak istiyorum. Ya da böyle gold renginde bir kurdelen vardı. Acaba onu mu kullansam diyorum. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Sesimdeki farklılığı belki fark etmişsinizdir. Videonun şu iki dakika önceki kısmı e, gece çekildi. E, kameram bozuldu. Kameramı format atmam gerekti. Sonra bilgisayarım bozuldu. Bilgisayara format atmam gerekti derken ertesi gün ve şu anda saat beş. E, bu arada ben hasta oldum. Doktora gittim. İlaç aldım. Videom yarım kaldı. Hiç de içim rahat değildi. İlacımı aldım. Biraz dinlendim. Hemen elbisemin son rötuşlarını yaptım. Kemerini birlikte yapalım istedim. Evet, şimdi kemeri yapalım. Bundan yapmaya karar verdim arkadaşlar. Yapıştırarak yapacağız. Biraz daha kamerayı yakınlaştırayım. Bu arada yorumlarınızı heyecanla bekliyorum. Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu kostümü neden yaptım? Geçenlerde bir video izledim. Elena ve Moana'nın oyuncak bebeklerini açmış. Çok kıskandım. Gerçekten çok kıskandım. Çünkü aradım, bulamadım ben o bebekleri. İnternette aradım, çıktım oyuncakçılara baktım, bulamadım. En çok da Elena'yı almak istiyorum. Ama bulamadım. Sonra bulamıyorsam kendim yaparım dedim ve işte bu kostümü yaptım. İzleyenleriniz varsa hangi kanaldan bahsettiğimi anlamışsınızdır. Evet, Oyuncak Yap kanalından bahsediyorum. Açtığı oyuncaklara bayıldım arkadaşlar. Ama bulamadım. Kendi kostümümü kendim yaptım. Evet, Oyuncak Yap kanalına meydan okuyorum arkadaşlar. Eğer siz de hala Oyuncak Yap kanalına abone olmadıysanız ve videolarını izlemediyseniz açıklamalar bölümünde linkini paylaştım. İşte kostümüm bitti arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi?
Evet arkadaşlar, bu videoda son günlerde en sevdiğim çizgi filmlerden olan Prenses Elena'nın kostümünü yaptım. Daha önce keçeden yaptığım böyle bir çiçek vardı. Tam da Elena'ya uygun ama bakın kocaman, kafası kadar. Kafasından daha büyük hatta. Ve Elena için gayet uygun bir çiçekti ama kullanamayacağım. Belki şu. Evet, bakın bu oldu. Elena'nın kostümünü bir yere yakıştırdıysanız arkadaşlar, bunu yorumlara yazın. Çoğunluk ne derse bu çiçeği yerleştirmek için bir video çekelim. Belki buraya, belki buraya, belki buraya ya da çiçeği beğenmedik, gerek yok. Bu haliyle güzel diyorsanız bence saçına yakıştı arkadaşlar. Ne dersiniz? Evet, bütün bunların cevaplarını yorumlarda bekliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar ediyorum. Bu kostüm Oyuncak Yap kanalına bir meydan okumaydı. Hadi bakalım saçını ve makyajını yapabilecek mi? Diktiğim bu kostümü Oyuncak Yap kanalına göndereceğim. Evet, kargolayacağım. O da kendi bebeklerinden saçı, makyajı, bir Elena imajı yapabilecek mi bakalım arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Haberi yok. Oyuncak Yap kanalının ona meydan okuduğumdan haberi yok arkadaşlar. Bence hemen gidin haber verin. Bakalım ne cevap verecek. Bu kostümü ona postalayacağım. Bakalım bu kostümün içine Elena'ya benzeyen bir bebek yapabilecek mi? Bakalım göreceğiz. Cevabını merakla bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videom bu şekildeydi. Elena'nın kostümünü beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sesim için ayrıca özür dilerim arkadaşlar. Ben de çok rahatsız oldum. Önümüzdeki birkaç gün konuşmadan video çekeceğim arkadaşlar. Sizi daha fazla rahatsız etmek istemiyorum bu sesimle. Yeniden görüşene kadar sağlıkla ve sevgiyle kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.